İsmim UTIYE TINAZ, Eskişehir ili Sarıcakaya İlçesi Tarımsal Kalkınma Kooperatif Yönetim Kurulu Başkanıyım. 2007 yılından beri bu görevdeyim. Yönetimde 3 tane bayan, 205 tane bayan üyeye sahip. Denetim kurulu da bayan. Bütün her şey bayanlardan oluşan bir kooperatif. 2008 yılında kırsal alanda sosyal destekten 71 x 500 metrekarelik seralar yapılmış. Şu anda halen uygulayıp devam etmekte bu proje, takibi olmakta. Son 2 yılımız kaldı geri dönüşüm ödemede. Gururla söyleyeceğimiz tek şey, Türkiye genelinde ilk sıradayız geri dönüşümde. Ödeme başarımız %99. Bu yani tescil edildi. Biz bu yüzden gurur duyuyoruz. Bayanlar istedikleri zaman her şeyi elde edebiliyorlar. Bir araya geldiklerinde birçok şeyi başarabiliyorlar. Tarımda statüsü olmayan, ismi olmayan bayan kimlik kazanmış oldu böylece. Kooperatif üyeleri özellikle kendilerini geliştirmekte, özgüvenlerini kazanmakta, aile bütçelerine faydalı olmakta. 71 bayan 500 metrekarelik birer tane seraya, küçük birer işletme diyoruz biz bunlara, işletmeye sahipler. Ve açıkça şunu da söyleyebiliriz ki 4 kişilik bir aileyi geçindirebilecek kadar Fayda sağlayabilmekteler. Yani düzenli ekildiğinde, kontrollü yapıldığında tabii ki mühendis arkadaşlar kontrol ediyorlar zaten. Kooperatifin birçok vermiş olduğu hizmetler var. Özellikle biz yönetime geldiğimizden beri sosyal aktiviteler çoğaldı. Bayanların sadece Dünya Sarıcakaya'dan ibaret değildir ya da Türkiye Sarıcakaya'dan ibaret değildir sloganıyla ülkenin birçok yerine sosyal geziler düzenledik. Bunlar hep tarımsal amaçlı gezilerdi. Antalya, İzmir, Dikili, yine Antalya'nın çevreleri Bursa, Eskişehir, Konya diyebileceğimiz şekilde geziler düzenlendi. Bu bayan üyelerin özellikle gözlerindeki ışıltıyı görebilmemize neden oldu. Birlikte bir şeyler paylaşabilmek ya da yapılan bir şeyleri pazarlayıp aile ekonomisine ben de para kazandım. Ya da en önemlisi şudur, ben de işe yarayan bir insanım, yani üreten bir insanım, ürettiğimden maddi bir şey elde ediyorum, gelir elde ediyorum, çocuğuma ya da evime daha iyi faydalı bir anne ya da bir birey olabiliyorum ya da bir insan, kişilik sahibi oluyorlar. Bu çok güzeldi benim için. Biraz kendimden bahsedeyim. Ben 1972 Sarıcakaya doğumluyum. Evliyim. Bir çocuğum, oğlum var 17 yaşında. Lise 3. sınıfa geçti. Ailemle birlikte yaşıyorum burada Sarıcakaya'da. Annem, babam, kardeşim, yeğenlerim. Tarımla uğraşmıyordum. Ben kooperatif başkanı olana kadar tarımla uğraşmıyordum. Çünkü burada arazi biraz dar. Ailemin de çok az, kendine yetecek kadar vardı. Ben kişisel amaçlı tarlayla uğraşmayan birisiydim. Kooperatife başkan olmaya gelince şu anda yönetim kurulu başkan yardımcımın eşi Mehmet Bey teklif ettiler. Yani bir 10 gün falan düşündüm. Sonra dedim ki yani niye olmasın, ya da anladığım bir şey değil ama öğrenirim ya da daha iyi faydalı olabilirim. Belki kendimi geliştirebilirim diye düşündüm. Çok da iyi oldu. Her zaman dua ediyorum yani yardımlarından dolayı hepsine. Yapılan güzel şeyler, sonuçları da güzel geldiği zaman yüzümüzü güldürüyor. Bazı olaylar, yani tabii ki her sektörde olduğu gibi burada da var. Sıkıntılar oluyor. Özellikle bu yeni değişen hal yasasıyla sıkıntıya girdi üretici. Onu aşmak adına neler yapılabilir? Araştırmalar oldu. Üretici birliği belgesi almamız gerekiyor kooperatif adına. Ona müracaat ettik, olumlu sonuç oldu, elde ettik. Artık kooperatife üye her bayan ya da yeni yeni beyleri de üye yapmaya başladık. 15 tane bey üyemiz var. Ürettikleri ürünleri İstanbul ya da Ankara hallerine kooperatifi adı altında, kooperatifin bünyesinden geçerek bir şifreyle, bir barkod sistemiyle pazarlayabilecek. Bunları pazarladığı anda bu zincir halkası Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanımızın şu anda uygulamaya koymuş olduğu düşünce tarzı ve yeniliklerle birlikte Avrupa Birliği sisteminde ya da Avrupa'daki gibi ürün markete satışa sunulduğunda ne olursa olsun üreticiye kadar zincir halkası izlenebilecek. Kim üretmiş, ne kullanılmış, zirai ilaçlardan, gübrelerden bütün kontrolü altında üretilen sağlıklı, daha kaliteli ürünler elde edip daha güzel satacağız. Bunun girdisi yükselse de geliri de yükselecek inşallah. Öyle düşünüyoruz. Öyle olacağını da umut ediyoruz açıkçası.
Ben Ali Altın, Eskişehir ili Sarıcakaya ilçesi nüfusuna kayıtlıyım ve aynı yerde ikamet etmekteyim. Eskişehir Valiliğinde çalışırken emekli oldum. Sarıcakaya'ya yerleştim. 1,5 dönüm seram var. Bu seralarda salatalık, marul, maydanoz, mevsimine göre domates yetiştiriciliği yapıyoruz. Yetiştirdiğimiz malları tamamını Ankara ve İstanbul hallerine gönderiyoruz. Hallere gönderdiğimiz için Kadınlar Kooperatifi ne üye olduk. Onların üzerinden mallarımızı işliyoruz. UTIYE Hanım da zaten devamlı destek oluyor. Üyeliğimiz bu sene oldu. Önceki senelerde zaten fideleri falan kooperatiften alıyorduk. Domates, salatalık fidelerini. UTIYE Hanım devamlı bize yardımcı oluyor. Biz de ona yardımcı oluyorduk. Şimdi de bundan sonra da devamlı destek olacağız. Yani bir sıkıntımız yok. UTIYE Hanım çok iyi. Atak birisi. Yani ne diyeyim, normal insanın üzerinde bir insan gibi. Ondan devam eder. Yani başkanlığı da devamlı devam eder. Ne kadar kooperatifte erkek üye çoğalsa da yine UTIYE Hanım <laughs> başkan olur. Çünkü eskiden gelen bir şeysi var, onun bu tecrübesi var. Yürütüyor. Şimdiye kadar yürütür. Bundan sonra da yürütür.
Sarıcakaya'nın iklimi çok özel bir iklime sahip. Mikroklimalı dediğimiz. Biz hep şey diyoruz, Türkiye'nin ikinci bir Antalya'sı diye adlandırıyoruz. Rabbim çok güzel yaratmış ve bu mikroklimalı iklimi biz en iyi şekilde kullanmak adına yola çıktık. Arazimiz kısıtlı, dar araziden yüksek verim elde edip ekonomimizi daha iyi yapmak zorundayız. Bizim felsefemiz ya da düşüncemiz bu. Bunu yaparken de yine kaliteli, kontrol edilmiş, sağlık standartlarına uygun ürünler yetiştirmek. Bunlarda bilinç çok önemliydi. Biz yine tarım il ve ilçe çalışanlarıyla birlikte, üniversite hocaları da zaman zaman bize briefing verebiliyorlar, toplantılarımıza katılıyorlar. Önce dedik ki toprakla başlayalım, toprağımızı tahlil ettirelim, analiz ettirelim ki bunu çok da yaygın değildi. En az 6 ayda bir kez dedik. Normalde daha kısa süreyle yapılırmış ama biz en az dedik, yani bunu uygularsak başarılı oluruz.
6 ayda bir kez 2 yıl üst üste yapıldı. Gayet güzel, verimli çalışmalar oldu. Ve biz bunları anlattığımızda üyelerimizden ya da üye olmayan diğer üreticilerden güzel tepkiler aldık. Sağ olsun il müdürümüz bu konuda çok destekçiydi. Ve bizim tahlillerimizi ya karşılıksız yapıldı ilk başta, hiçbir şekilde maddiyat beklenmeden, sırf üreticiye hem destek olsun hem bilgi adına yapılsın diye onlar yapıldı. Arkasından Antalya'dan bir mühendis arkadaşla yine danışarak çalıştık. Her 15 günde bir ya da her haftada bir gelip bizim seralarımızı gezdi, reçeteler yazabildi. Tarım ilçe danışmanları ve arkadaşlarımız yine bu şekilde yardım ediyorlar. Bu sayede kooperatife ait üyeler diyeyim ya da bayanlar. Bayanlar bu konuda biraz daha hassas. Benim gözlemlerimden bir tanesi bu. Gerçekten her şeye çok dikkat ediyorlar. Beyler yani üzerlerine alınmasınlar ama çok daha hassaslar. Uygulanacak gübreleme programına, sürüm aşamasına, ekime ya da çeşit seçimine kadar kadınlar biraz daha hassas. Kadınların yapmış olduğu seçimlerden daha güzel sonuçlar elde ediyoruz. Bunu da hep gözlemleyerek gördük.
Adım Nurten Bal. Eskişehir Sarıcakaya ilçesinde yaşıyorum. Çiftçilik yapıyorum. Tarımsal Kalkınma Kooperatifi üyesiyim. UTIYE TINAZ başkanımız. Kendisi çok iyi ilgileniyor. Çok iyi de yürütüyor. Bu işleri biliyor. Onun yardımıyla biz de çalışıyoruz. Şu anda tarlada çiftçi olarak çalışıyorum. Salatalık, domates, seracılık üzerine çalışıyorum. Ürünlerimiz gayet iyi ama biraz yorucu oluyor. Sıcak malum, sera altı olduğu için sabah erken, akşam geç saatlerinde çalışma yapıyoruz. Malımızı İstanbul, Ankara hallerine çalışıyoruz. Fiyatlar normal, iyi. Allah bereket versin. Kazanıyoruz. UTIYE Hanım'la kooperatif başkanlığından daha önceki ilerlerdeki günlerde tanışmıştık. Daha sonra da kooperatife üye olduk. O şekilde dostluğumuz, arkadaşlığımız sürüyor. Elimden geldiğince ona da yardım etmeye çalışıyorum.
Bayanlar kendilerine güvendikleri anda pazara kadar, yani üretiyorlar, üreteceklerine karar veriyorlar, yetiştirip pazarlıyorlar, paralarını ellerine alıyorlar ve istedikleri gibi harcıyorlar. Bu ekonomik özgürlük hiçbir şeye değişilmez galiba.
Ben geçen sene yine Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu bir programla Japonya'ya gittim. Bu yine genç katılımcılar programıydı. Tarımsal amaçlı bir şeydi. Kooperatif başkanların eğitme semineri gibi toplantısı ya da bir gezi gibiydi. 21 gündü. Güzel sonuçlar elde ettik. Bu sayede birçok tanımış olduğumuz, yani Türkiye'nin birçok yerinden tanışma fırsatı bulduk diğer kooperatif başkanlarıyla. Ara ara görüşüp diyaloglar kuruyoruz. Nasıl gidiyor sizdeki çalışmalar, bizdeki çalışmalar. Biz genelde seraya yoğunlaştığımız için hep böyle her şeyde sera. Ya aklımızda o, ya nasıl yapabiliriz? Mesela şu anda hep jeotermal seralar gözümüzde ama bulunduğumuz imkan ona elverişli değil ama ileriki zamanlarda ısıtma sistemli seralar belki yapılabilir diye düşünüyoruz. O şekilde. Yürüyen projemize ek olarak tekrar Tarım Bakanlığı projelerine müracaat ediyoruz. Yine bayanlara sera verimi devam etsin, yani alsınlar onlar da faydalansınlar. 71 değil 1071 olsun, 5000 olsun, yani istediğimiz o. O şekilde yalnız üye sayımız gittikçe artıyor. Bundan ben yönetimim adına da konuşabilirim. Memnunuz. Doğup büyüdüğüm ilçede gerçekten böyle bir işte bulunmaktan aslında çok mutluyum. Birileri, ya eğitimini almadığım bir şey, içine girdiğiniz zaman çok farklı bir ortam, farklı bir şey. Birileri gelip bir şey danıştığında yol göstermek ya da fikir beyan etmek benim için oldukça sevindirici bir şey.
Adım Züleyha Abbasoğlu. Eskişehir İli Sarıcakaya Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nde ikinci dönemde ikinci seferdir başkan yardımcısıyım. UTIYE Hanım'la bu işleri yürütüyoruz. İşte bu seracılık, kooperatif, bayanların kurmuş olduğu, 2004'ten bu yana kurulmuş olan bu kooperatifte işte böyle sosyal faaliyetlerde bulunuyoruz. Evliyim, 3 çocuk annesiyim, anneanneyim. Bu işlerden zevk alıyorum. Tabii gönüllü olarak çalışıyoruz. UTIYE Hanım'la her yere beraber koşturuyoruz, geliyoruz, gidiyoruz. Bilhassa UTIYE Hanım zaten kankam yani, beraber her yere. Onunla Ankara, İstanbul, Afyon, Kütahya'ya hep beraber gittik. Seminerlere gidiyoruz, geliyoruz. İşte ne gerekiyorsa yapıyoruz yani.
Bir kadın başkanla bu işleri yapmak daha iyi, daha bizim için rahat. Beraber mesela her yere geliyoruz, gidiyoruz. Yani çok rahatız, anlaşıyoruz bir de hani fikirlerimizde hem fikiriz, beraber ne gerekiyorsa yapıyoruz. Tabii Sarıcakaya için insan evet daha kendini güvende hissediyor. Ne bileyim böyle özgürce geliyoruz, gidiyoruz bayanlarla. Daha bir iyi hissediyoruz kendimize. UTIYE Hanım daha sevecen, sempatik, hani bayanlarla devam diyalogda. Memnunuz, çok memnunuz, çok. Beraber her yere geliyoruz, gidiyoruz, memnunuz.
Ben Mehmet Abbasoğlu, Eskişehir ili Sarıcakaya ilçesi sakinlerindenim. Eşimin çiftçi olması sebebiyle ortaklaşa alınan bir kararla kurulmuş olan kooperatifin yönetim kurulunda bulunması sebebiyle ben de ister istemez onlara idari açıdan destek olmak gayesiyle onların yanında perde arkasında onlara destek vermekteyim. Eşim Züleyha Abbasoğlu kooperatif yönetiminde olup kooperatif başkan yardımcılığıdır. 2007 senesinde kooperatif seçimlerinde kooperatif başkanı olarak biraz daha eğitimi yüksek olan, biraz daha sosyal ilişkileri iyi olan, insanlarla diyaloğu çok çabuk kurabilen ve bu diyaloğu sıcak hale getirip pekiştirebilen böyle bir meziyetlere sahip olan kooperatif başkanımız olan UTIYE Hanım'ı kadın üyelerimizin kendi talepleri doğrultusunda tek bir aday olarak yönetim teşkil edildi ve kooperatif başkanı olarak seçildi. Tabii kendisinin bu meziyetlerinden dolayı kooperatifimizin ismi gerek ilde olsun, gerek diğer birlik ve kooperatiflerde, gerek de bakanlıkta olmuş olsun bayağı bir takdir gördü. Kadınlarımızın diğer il ve diğer bölgelere yapmış oldukları ziyaretlerde, gerek toplu ziyaretlerde, gerek kooperatif yönetimimizin ziyaretlerinde orada yaşayan, üretime katkıda bulunan kadınlarımızın konumlarıyla bizim kooperatif üyeleri ve kooperatif yönetimindeki kadınlarımızın durumlarını Bir teraziye koyduğumuz vakit çok büyük farklılıklar olduğunu görmüş olduk. Çünkü onlar bizim kooperatif üyeleri, kadınlarımız ekonomik özgürlüklerini kazanmışlar. Aile bütçelerine katkı verdiklerinden dolayı geleceğe emin adımlarla ilerlemekteler. Her kooperatifte bir başkan olabilir ama gerçekten de 200, yanlış hatırlamıyorsam 213 kayıtlı kadın üyemizi birlik beraberlik halinde bir çatı altında toplayarak onları kooperatifimizin menfaatleri doğrultusunda yönlendirerek onları belirli noktalara taşıma gayreti zannediyorum ki çok az bir kimseye nasip olabilir. Herhalde o az kimselerden biri de bizim kooperatif başkanımız UTIYE Tınaz'dır. Biz de bundan dolayı gurur duymaktayız.
Ben Eskişehir Sarıcakaya Kooperatifi, Kalkınma Kooperatifi üyeyim. UTIYE Tınaz'ın annesiyim. Cevriye Çakıcı adım. Maydanoz alıyoruz komşulardan, seralardan roka alıyoruz. Böyle yapıyoruz, işçi getiriyoruz. İstanbul'a haline gönderiyoruz. UTIYE TINAZ Kooperatifin başkanı. Ben de annesiyim. Ben de kooperatife üyeyim. Böyle devam edip gidiyoruz. UTIYE TINAZ iyidir, azimlidir, çalışkandır. Küçükken de aynıydı. Bir şeyi başardı mı başarırdı.
İsmim Ali Çakıcı. 1952 Eskişehir Sarıcakaya doğumluyum. Aslen emekliyim yani. Ama şimdi şu an çiftçilikten uğraşıyorum. Yani 60 yaşıma rağmen de çiftçilikten uğraşıyorum. Tabii bu da bizim kendi şeyimiz, yani istemiz. Artı ben Sarıcakaya Kadınlar Kalkınma Kooperatifi'nin başkanı Lütfiye Tınaz'ın babasıyım. Ben kızımla tabii gurur duyuyorum. Çünkü şu anki çalışmalar falan çok güzel. Her türlü elinden gelen şey yapıyor, yardımı kooperatif için kendi bildiği kadar uğraşıyor, yapıyor.
Ben Eskişehir Sarıcakaya Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı UTIYE TINAZ. Ben tarımla uğraşan tüm üretici bayan kardeşlerime özellikle şöyle seslenmek istiyorum. Tarımda vasıfsız bir işçi olmaktan çekinsinler. Bir araya gelip kooperatif kursunlar ya da var olan kooperatiflere gidip üye olsunlar. Bir araya geldiğinde bayanların yapamayacakları iş, aşamayacakları engel yoktur.